Eşimiz orada av yayınlarının koordinatörü.
Nasılsınız? Cafer Hocam. Neydi hocam?
Matematiğin ilacı.
Ha, ilacı. Yazarı mısınız? Ya ben eee İbrahim hocamlarla falan tanıştım da. Mahsun hocamla. Tevfik hocam zaten kankam.
Ben Tevfik Hoca'yla tanışamadım. Ankara'ya da çok gittim.
Ha, yayına niye gelmediniz hocam? Ankara'ya gelmişsiniz.
Ankara'dayken yayında değildim. Ankara'ya çok geliyorum aslında. Artık yayına da gelirim.
İlacı güzel.
Ankara'da.
Ha, neredesin Melisa?
Başında var mıydınız? İlaçla mı geldiniz? Normal acilde var mıydınız? Ha.
Hocam yayla kurulduğundan beri aslında Mehmet İşler'le şeyi var.
Ha, doğru.
Merhaba Şebnem, hoş geldin.
Ee, ben
Melisa ne zaman geldin?
var. Hakimiyeti de var.
Evet,
Yani
Merhaba gençler, hoş geldiniz.
çocuktan duyuyoruz, çok fuara gidiyoruz. Yani matematik dediğimizde taciz.
Evet. Bilgi Sarmal yazarları. Ee, ilk çok kalabalıktı. Sonradan biraz düştü. Şu an kalabalık değil.
Güzel oldu. İlk çıkışı da zaten çok iyi oldu. Acil.
O zaman
Evet.
Artık acil seviyesinde çocuk kalmadı.
Evet, Melisa niye gelmedin?
Yani acil devam edebilmesi için bir şey çıkartması lazım. Ya da içeriği komple değiştirecek.
Gel gel.
Ama ilaç
Arkadaşlar müsait olanlar varsa gelsin. Kitapların fiyatları çok uygun. Gençler iki yüz elli liraya alayım, alamayacağınız kitapların fiyatları yüz lira. Ben de şaşırdım.
Ama şey
Ama yarın
fuarı planlayan adamların şey böyle yaptığı yazılara bakalım ne yapalım.
Merhaba Ömer. Ee, Mikail hocamızın kitabı daha çıkmadı. Çok yakında çıkacak. Şöyle inip aşağıya bir göstereyim size.
Hayır, şey çok
Evet arkadaşlar, Bilgi Sarmal yazarlarından, kimya yazarlarından hocamız Bekir Arslan.
Bekir Arslan. Saygılar sunuyorum.
Evet.
Herkese selamlar.
Hepinize selam söylüyor. Bilgi Sarmal'dan fizik hocamız.
Evet.
Bakın görün arkadaşlar. Bilgi Sarmal'ın yazarı. Canlı canlı.
Sınav kadar kolay, sınav kadar zor.
Evet. Evet. Orbital yazarlarından hocalarımız. Serkan hocamız. Evet. Evet, Hamdi hocamız. Hocam.
Zafer Hocam orijinal yayın.
Orijinal matematik yazarı. Arkadaşlar bakın, iyi bakın. Orijinal matematik yazarımız. Hocam.
Ee, Çap Yayınları Edebiyat ve Türkçe yazarı.
Evet. Çap Yayınları Edebiyat ve Türkçe.
Mehmet Hocam.
Zafer Balcı hocam.
Mehmet Gönüler.
Mehmet hocam.
Selamlar.
Hepinize selam söylüyorlar. Yarın bekliyoruz arkadaşlar. Kitapların fiyatları çok uygun. Arkadaşlar kitapların fiyatları çok uygun. Bakın tek tek soracağım şimdi. Merak ettikleriniz varsa. Evet, biraz gezdireyim sizi. Mehmet hocam az bir gelsen. Evet gençler, şimdi aktif yayıncılık, bakın aktif yayıncılık, matematik, fizik. Yani şöyle söyleyeyim gençler, görüyorsunuz. Şu kitabın fiyatı normalinde şu kitabın fiyatı iki yüz iki yüz elli lira civarında olacak bir kitap. Arkadaşlar neydi hocam bunun fiyatı?
yüz on beş lira.
yüz on beş lira gençler. Bakın yüz on beş T L bu kitap. Normalde satılsa iki yüz elliden aşağıya satılmaz. Evet, Mehmet Hocam Aktif Kimya'nın yazarı arkadaşlar.
Merhabalar gençler.
Bakın Aktif Kimya'nın yazarı Mehmet Hocam. Sıfırdan başlayan öğrenciler için Aktif Kimya'yı tavsiye ediyoruz.
Evet.
Sıfırdan başlayan öğrenciler için ben kimyacı olarak söylüyorum ama diğer yine Aktif'in yayınlarında geometri, matematik, fizik, biyoloji hepsi gençler sıfırdan başlayanlar için çok uygun.
Biyoloji.
Fiyatlar uygun, kaçırmayın. Mutlaka gelin. Evet, Zafer Balcı hocamız gerçekten çok karizma. Evet, yine orbital yazarlarından Hamdi hocamız, Serkan Yavuz hocamız hepsi burada. Bakın aktif kimya yazarımız Mehmet hocam. Tanıyın arkadaşlar, görün. Standta gelirseniz mutlaka yanına uğrayın.
Çok memnun oluruz. Bekliyoruz.
Evet. Şöyle bir dolaşayım ben.
Evet. Evet. Hocam seni de gösterelim ya. Bilgi Sarmal.
Matematik Geometri Mehmet Fırat.
Evet arkadaşlar bakın. Evet. Evet gençler, bu da benim kitabım. Evet, bunu da size canlı yayında göstereyim. Evet. Evet gençler, Hız ve Rengin yazarını göstereyim. Çok değerli hocamız. Hız ve Renk arkadaşlar gerçekten e, bu piyasada basitten zora yazılmış en güzel kitaplardan bir tanesi. Tavsiye ederim gençler.
Teşekkürler.
Evet.
Hocam ben de çekelim mi?
Evet arkadaşlarımızı da alalım. Gençleri de çekelim. Hedef nedir? Gençler kaçıncı sınıf?
Makine mühendisi on ikinci sınıf.
on ikinci sınıf makine mühendisi. Hedef. Çok güzel.
Mimarlık on ikinci sınıf.
on ikinci sınıf mimarlık. Evet.
ODTÜ bilgisayar.
ODTÜ bilgisayar.
YouTube Görkem Paradise takip edin.
Evet. Rakipleri görelim.
Uçak mühendisi.
Uçak mühendisi adamsın ya. Çok güzel. Var mı gençler sor- sormak istediğiniz bir şey? Melisa benim kitabımı gelince burada görürsün. Apotemi Fatih Hoca. Apotemi Fatih Hoca'yı soruyorlar öğrenciler. Var mı burada?
Bayağı
Evet. Melisa kendi kitabımı da göstereyim sana.
Ben poşetle topluyorum biz de, ne yapıyorsun?
Evet, evet, kendi kitabımı da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Kitap gerçekten çok güzel. Evet. Diğer yazarlardan bahs- merak ettiğiniz varsa. Evet, Kenan'la Kenan Hoca'yı da çıkarayım, onu da konuşturayım.
Evet, diğer standlara gidelim. Merak ettikleriniz varsa sorun. Evet gençler, gideyim biraz bizim arkadaşları bulayım bakalım. Evet, Kemal Hoca'yı çekeceğim şimdi. Kemal Hoca'yı yakaladım. Kemal Hoca'yı konuşturalım. V I P Fizik Kemal Hoca. Evet. Arkadaşlar S M L Hoca burada. Görüyorsunuz.
Gençler hepinizi bekliyoruz.
Bak hepinizi bekliyorlar. Eyüp Hoca'ya da gideceğim. Eyüp Hoca'ya da gideceğim. Evet. Kemal Hocam'ı çekiyorum. Bakın Kemal Hocam burada. Evet. Çok yoğun arkadaşlar. Tabii daha yarın daha çok yoğun olur. Evet. Gamze Hoca'yı göstereyim size. Gamze Hocam'ı görün gençler. Merhaba hocam.
Nasılsınız?
İyidir hocam, siz nasılsınız? Ben Levent Hoca, kimya öğretmeni. Evet hocam. Hoş bulduk. Merhaba. Öğrencilerime hocam beni tavsiye etmişsiniz kanalınızda. Teşekkür ettim.
Evet evet önermiştim.
Kimya öğretmenim ben de, YouTube'da kanal var.
Evet gör biliyorum.
Evet. Ben de canlı yayını açtım. Böyle arkadaşları gösteriyorum. Merak ediyorlardı. Evet.
Şu an canlıdayız galiba.
Evet, şu an canlıdayız hocam.
O zaman
Evet, Gamze Hoca'ya selamlar. Evet. Evet arkadaşlar, merak ettikleriniz kim varmış bakalım. Aslında burada Eyüp Hoca vardı. Kenan Hoca'yı göremiyorum şu an. Gençler kitaplar çok uygun. Özellikle işlerde ben de çok şaşırdım. Yani iki yüz elli liralık kitabı yüz elli liraya satıyorlar. <laughs> Evet. Şöyle bir bakalım.
İsmail Hoca'nın yanına mı gideyim? Aynur. Tamam, İsmail Hoca'yı göstereyim. Gidiyor kendisi. Yakalayacağız şimdi. Nereye gidiyor acaba? Arkasındayım. Evet. İsmail Hoca'yı takip ediyoruz. İsmail Hoca'ya yetişemiyorum. Kendisi telefonla görüşmeye gidiyor herhalde. Evet, telefonla görüşmeye gidiyor. Başka başka kimler var arkadaşlar? Ee, üç dört beş standı var ama üç dört beş standında şey yok.
Ticaret, ticaret hep eğitimle alakalı. Hep eğitimle alakalı. O da sana fazla.
Gençler burası İstanbul TÜYAP Kitap Fuarı. Gençler burası İstanbul TÜYAP Kitap Fuarı. Evet, bulabildiğim hocaları bulmaya çalışıyorum şöyle. Evet. üç dört beş. Evet. Yani yazarları göstereyim. İşlerin oraya gideyim. İşlerde biliyorsunuz çok var. İşlerde tek tek yazarları bulup bir sorayım. Ya mesela üç dört beşe falan gittim ama orada yazar yoktu arkadaşlar. Yani her yerde yazar yok. Şimdi Eyüp Hoca'yı az önce görmüştüm ama şimdi Eyüp Hoca'yı bir daha göremedim. Kemal Hoca'yı boş bırakmıyor öğrenciler. Kemal Hoca biraz boş olsa ben de gideceğim, bir elini sıkacağım. Daha halen elini sıkamadım.
Adam diyor ki adam bütün filmi bana.
Eyüp Hoca'ya bir bakayım arkadaşlar. Eyüp Hoca buralardaydı ama Eyüp Hoca buradaydı ama gitmiş herhalde. Bir bakayım, göremiyorum. üç D'nin standında olabilir. üç D'ye bir gideyim bakayım. Evet, üç D'nin standı burası. Eyüp Hoca sabah buradaydı ama şimdi yok. Eyüp Hoca'yı bulamıyoruz. Evet, Eyüp Hoca'yı bulamıyoruz. Aradım ama baktım bulamadım. Evet. Evet. Yine işler standındayız. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, değerli bir hocamız hocam. İsim Hasan Zeki.
Hasan Zeki İşçi, buyurun.
Evet. Hangi kitapta hocam? Yaz...
Yazdığımız kitapları mı soruyorsunuz?
Evet hocam. Canlı yayındayım hocam.
Ciddi misin?
Evet hocam, YouTube'da.
YouTube'da. Ee, Yayın Denizi Pro serisi.
Evet, Yayın Denizi Pro serisinin yazarlarından hocamız.
Yardımcı da olabiliriz.
Evet, ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İşler standındaki kitaplar çok çok uygun fiyatları. Yani iki yüz elli lira civarında olması gereken kitap yüz lira, yüz on lira. Ben onu gördüm arkadaşlar. Gerçekten çok uygunmuş.
Abi e, istersin yani şey, şey burada, Arif abi burada, biz onunla da gelebiliriz.
Evet. Orijinal matematik yazarı burada mı acaba ya?
Tamam, biraz daha bir oyalanalım.
Orijinal matematik yazarı burada mı? Kimdi?
Tamam.
Kimdi?
Yanında yok musun?
Ha, Zafer. Ee, arkadaşlar Zafer Hoca'yı göstermiştim size, yukarıdaydı ama rahatsız. Evet. Öğrenciler görmek istiyor. Evet.
Hocam, hocam hep seni soruyorlar ya. Evet gençler, Zafer hocamız burada.
Gençler merhabalar. Zafer Balcı, Orijinal Matematik Yayınları.
Buyurun arkadaşlar.
Hepinizi, hepinizi orijinal severlerin hepsini İşler standına bekliyoruz.
Evet.
Yarın da buradayız. Bir hafta boyunca İşler standındayız. Hepinize hoşça kalın, başarılar diliyorum.
Evet.
Görüşürüz.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Var mı kafanıza takılan bir şey sormak istediğiniz? Selam mı söylüyorsunuz? Evet hocam. Selam söylüyorlar. Hamza Hoca orada mı diye soruyor hocam. Hamza Hoca orijinal matı bitirmiş öğrencimiz.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Özgür Balcı ile akrabalık var mı diye soruyorlar.
Yok.
Yok arkadaşlar.
Arkadaşız.
Arkadaşmış. Ee, gerçekten çok kalabalıktı. Kalabalık biraz azalmış gençler. Yani fakat yine yoğunluk devam ediyor işlerde. Kitap fiyatları tekrar söylüyorum çok uygun. Yani bu fuardan sonra bu kitaplar bu fiyatlara bulunmaz. Ee, Kenan Hoca'nın yanına gittim. Evet, paragrafı sevdiren hoca. Evet.
Evet, öğrencilerimiz de bir görsünler. Orijinal on iki T Y T ilk defa, ilk defa İstanbul TÜYAP'ta yeni çıktı.
Bakın, evet.
Tamamı yeni sorulardan oluşan çok özel bir eser. Hepinizi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın yeni çıkmış çok güzel bir kitap. Ve kitapların fiyatları da uygun. Benim kitabımın fiyatına bakar mısın? Onu soruyorlar. Şu kitabın fiyatına bakar mısın? Ben bilmiyorum.
Hocam yüz altmış beşe düşüyor.
Tamam, yüz altmış beş liraymış gençler. Benim kitabım yüz altmış beş lira. Evet, yüz altmış beşmiş. İndirimli. Görüyorsunuz. Arkadaşlar kitap gerçekten çok orijinal oldu. Yusuf Mert Arslan biliyorsunuz derece öğrencisi. Kendisi de kitaba baktı. Hocam dedi kitap dedi çok beğendim. Çok güzel hazırlanmış dedi.
Evet. İnşallah Aynur, inşallah. Ben buradayım, yarın da buradayım. Ee, büyük ihtimal döneceğim tabii, yarın akşama dönerim. Gençler, e, fuar fiyatları çok uygun, kaçmaz yani, onu söyleyeyim. Evet, burası TÜYAP Kitap Fuarı. Tekrar söylüyorum.
Kapağı, ismi, fiyatı.
Evet, merhaba hocam. Evet, arkadaşlar orbital yazarımız Yakup hocam.
Ha hocam. Yayında mıyım?
Evet, yayındayım hocam.
Merhaba.
Evet. Hüseyin Bey'i görüyorsunuz arkadaşlar. Hüseyin, derece öğrencimiz Hüseyin. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Derece, derece öğrencisi değil hocam da.
Öyle diyelim.
Taze mühendis.
Evet, taze mühendis. Oo. Evet. Tam da kişi sayısı arttı. Hocam kalp gönderiyorlar sana.
Teşekkürler hocam.
Kalp gönder.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Herkese selam var.
TÜYAP'tayız.
Konya Halkapınar yazmış birisi.
Ben derece yapamadım hocam.
Evet.
elli birinci oldum sayısalda ama yine sıralamamdan da memnunum.
Ha iyi maşallah ya, sıkıntı yok. Benim için derece o. Yazıyor öğrenciler.
Mehmet Koç'taydım, evet.
Evet.
Evet. Mehmet Koç.
Arkadaşlar yayını bitiriyorum. Tekrar müsait olunca açarım. Görüşmek üzere. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar müsait olunca açacağım. Ama kitap fiyatları çok uygun, onu söyleyeyim.
Hocam şu an standın orada.
Hocam ben kaçar.